Aa, çok güzel. Elif Sinem, bak İpek sana kırmızı bir kalp yaptı. Kendisine de turuncu kalp. Değil mi İpek?
Evet.
İpek, hadi bir şey yapmak ister misin? Elif Sinem'e arayalım mı?
Evet.
Hadi Elif Sinem'i arayalım bakalım müsaitse. Elif Sinem'e bir sürprizimiz var. Hemen arayalım bakalım neler konuşacağız.
Evet.
Hadi Elif
Bak bunun adını İpek koyalım mı? Bunun adı İpek olsun.
Aa evet, çok tatlıymış. Bak.
Herkes merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle çok güzel bir etkinlik yapacağız arkadaşlar.
Evet.
İpek, etkinlik ne acaba, çok merak ediyorum. Sence ne? Hemen gösteriyoruz.
Ee, kalemlerimiz var.
Bakın arkadaşlar. Evet, sizce bunlar ne? Sence bunlar ne İpek?
Sürpriz olsun.
Sürpriz mi olsun? Hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar burada bir suyumuz var. Ee, burada da güzel boya kalemlerimiz var. Rengarenk gördüğünüz gibi şöyle. Şöyle göstereyim. Bir sürü boya kalemlerimiz var. Artık elime sığmıyor. Öyle diyeyim. Bakalım İpek ne güzel şeyler çiziyormuş. Ay, çocuk mu çiziyorsun?
Hayır, çocuk çizmeyeceğim.
Ne çiziyormuş bakalım. Suyun içerisine yavaş yavaş bırakıyoruz. Şöyle bir, bir dakika. Benim ekranımda tam çıkar çıkar.
Çıkmıyor.
Bak İpekçim böyle bak.
Hayır, çıkmıyor.
Bak.
Anne, ne yapıyorsun?
Oo. Ay kafası çıktı. <laughs> Aa, bir dakika, birdenbire yapacaksın. Sen önce kafasını soktun. Tabii önce kafası çıktı. Aa, kalp mi yaptın? Tamam. Şimdi hemen suyun içerisine daldır ve bek, suyun içerisinde beklet İpek. Sen niye elini sokuyorsun kızım?
Ne yapıyorsun? Niye elini itiyorsun ya?
İpek, İpekçim sen elini sokmayacaksın. Sen niye elini sokuyorsun? Şimdi İpek bir tane küçük bir kalp çizdi arkadaşlar ve kalbimizi bakalım İpek dövme mi yapacak, ne yapacak? Sence dövme olacak mı İpek?
Evet.
Bakalım dövme olacak mı arkadaşlar? Evet. Yap bakalım koluna. Dövme oluyor mu? Ve size bir sihir yapıyoruz arkadaşlar. Sihirimiz, hazır mısınız? Hazırız. Ve aç bakalım. Oy, muhteşem. İpek kendi kendine bir dövme yaptı arkadaşlar. Çok bakın kalbi de kendisi yaptı. Şimdi ne çizeceksin İpek? Hadi bakalım. Bakalım. Oo, İpek yine bir şeyler yapıyorsun bakıyorum.
Ay, çok güzel bir şey geldi aklıma.
Ne geldi? Bakalım İpek ne yapacak arkadaşlar?
Ama olacak mı?
Ben...
Üçlü çünkü, üçlü bir şey.
Üçlü bir şey mi?
Hı hı.
Yap bakalım. Nasıl bir şey olacak? İpek, sanki bunu bir yerden gördüm ben. Yavaş yavaş çıkartıyorum. Öyle mi yapıyorduk?
Böyle tersime geliyor benim.
Ha, nasıl istiyorsan öyle yap o zaman.
Şöyle yap.
Tamam, öyle yap. Bakalım İpek nasıl yapacak arkadaşlar. Ve oldu arkadaşlar. Oo, kokoma koçi kia koçila.
Ama benim elim şunu silmem lazım.
Yo, şuraya yap, olmaz mı? Üstüne yap.
Olmaz.
O silem, sonra silersin.
Üstüne olmaz.
Öteki eline yapalım o zaman. Şöyle.
Ya anne, yavaş oluyor.
Bastıralım. Bakalım olacak mı arkadaşlar? Ama iyi bastırman lazım.
Ben çekeceğim.
Tamam, hadi sen çek şimdi. Bakalım arkadaşlar.
Olmadı mı? <laughs> Olmadı mı? Bence neden olmadı biliyor musun? Çok ıslanmadı. Kağıdı çok ıslatmadık. Hep öyle bir etkisi var.
Beş ne yaptım?
Birisine mi yaptın? Kime yaptın? Sayayım mı? Kaç hakkım var?
Beş.
Beş kere değil. Üç hakkım olsun. Ee, Nisa'ya mı yaptın?
Hayır.
Ee, Nehir'e mi yaptın?
Hayır. Son hakkın.
Buldum. Kırmızı kime yakışır? Elif Sinem'e mi yaptın İpek? <laughs> Elif Sinem'e mi yaptın?
Evet.
Ha, gerçekten mi?
Hı hı.
Bakalım Elif Sinem sana yaptı. Ve onu sonra öteki e, kalplerinin yanına dövme olarak mı yapacaksın? Hadi evet, aldık mı? Tamam, hemen koluna yapıştır.
Şöyle.
Evet. Hemen yapıştıralım çünkü kurumaması gerekiyor arkadaşlar. Dövmemizi kendimiz yapıyoruz artık. Ve bakalım. Aa, çok güzel. Elif Sinem bak İpek sana kırmızı bir kalp yaptı. Kendisine de turuncu kalp. Değil mi İpek?
Evet.
İpek hadi bir şey yapmak ister misin? Elif Sinem'e arayalım mı?
Evet.
Hadi Elif Sinem'i arayalım bakalım müsaitse. Elif Sinem'e bir sürprizimiz var. Hemen arayalım bakalım neler konuşacağız.
Evet.
Hadi bakalım İpek, Elif Sinem'i aramaya gidiyoruz. Elif
Bak bunun adını İpek koyalım mı? Bunun adı İpek olsun.
Aa evet, çok tatlıymış. Baksana ne tatlı bir kız.
<laughs>
Canım.
Elif annem konuşsana ya. İkisi de utandı bunların Ferah Hanım ya.
Evet, neden böyle oldu?
Vallahi ikisi de utandı şu an.
Evet.
Al Bücür yerine İzabel'i göster.
Ay canım.
Bak sana kedi göstereceğim. Ama
Ha, getir bakalım. Aa, kedi varmış İpek.
Bu Bücür değil işte. İzabel bunun.
Aa, şekermiş.
Bu Bücür değil, bu İzabel.
evet bu Bücür'ün arkadaşı.
İzabel. Ha, çok tatlıymış.
<laughs>
<laughs> Çok tatlı.
Elif. İpek'in var mıymış evcil hayvanı? Sor bakayım.
Bizim neyimiz var İpek?
Kuş.
Muhabbet kuşumuz var.
Muhabbet kuşu varmış onun da.
Hı?
Bakın bakın nasıl mutlu oldu. Kuyruğunu salladığına bakın.
Ay çok tatlı ya.
Değil mi Elif?
Hı.
Kuşun adını sormak ister misin?
Evet.
Neymiş kuşun adı?
Adları neydi?
Birisi boncuk, birisi
Adları.
Evet, Bıcır. Boncuk ile Bıcır. İki tane var.
Boncuk ve
Evet.
Evet, Boncuk ve Bıcır.
Birisi sarı, birisi mavi. <laughs>
Sonunda video kanalı var diyor.
Evet.
Adı neymiş? Kanalın adını soruyor.
Söyle.
Prenses İpek.
Prenses İpek.
Evet.
Maşallah prenses gibisin. Allah korusun seni.
Canım siz.
Bak kimi izliyor? Göster.
Ay canım benim.
Seni izliyor.
Kıyamam sana.
Seni izliyor bak. Ama göstermeyelim. Hangi videosunu izliyor?
Çaktırmadan Elif. <laughs>
Annesi de var mı videolarda?
Em,
Evet annesi de var. Bak. Evet ağaç süslemeyi seyrediyor.
<laughs> Bak orada. Ay canım benim ya. Onu bugün çektik. <laughs>
Maşallah çok güzel çekmiş, oynamış İpek.
Evet. Teşekkür ederiz.
Bak Aysun teyzesini sinir ediyor.
<laughs>
<laughs> Biz Aysuncuğum Gil'deyiz İpek. Aysuncuğumu biliyor musun? İzabel nereye gitti?
Canım benim.
İzabel kaçtı.
İzol.
Kayboldu. <laughs>
Ay yemek yemek.
Canım.
Şeyler yapıyor.
Ay çok tatlış.
Ne yapıyorsun kız? Bir şeyler yapıyor.
Tamam.
Ha, süsledi etrafı.
Efekt koydu bak. Evet çok güzel. Arka plan yaptı.
Hadi böyle vedalaşalım o zaman.
Tamam hadi bakalım. Hadi görüşürüz Elif Sinemciğim.
Elif kanalımıza abone olmayın diyecekti yanlışlıkla.
<laughs> Ay kıyamam ya. Alıştı ya. Yazık.
Kanalımıza hadi vedalaşalım kelimesi bizde otomatik ya, o kelimeyi uyandırıyor.
Evet.
Hadi vedalaşalım deyince Elif Sinem direkt elini şöyle yapıyor.
<laughs> Ay canım benim ya.
Kanalımıza, kanalımıza değil, normal vedalaşalım.
Abone olmayı. Hadi bak.
Abone olmayı, ziline basmayı.
<laughs> Canım benim ya.
Bugün ne yapıyoruz İpek? İpek'le konuşuyoruz. Seni çok öpüyoruz İpek'cim.
Hadi güzel arka plan yaptı.
Hadi böyle vedalaşalım o zaman.
Tamam hadi bakalım. Hadi görüşürüz Elif Sinemciğim.
Elif kanalımıza abone olmayın diyecekti yanlışlıkla.
Ay kıyamam ya. Alıştı ya. Yazık.
Kanalımıza hadi vedalaşalım kelimesi bizde otomatik ya, o kelimeyi uyandırıyor.
Evet.
Hadi vedalaşalım deyince Elif Sinem direkt elini şöyle yapıyor.
<laughs> Ay canım benim ya.
Kanalımıza, kanalımıza değil, normal vedalaşalım.
Abone olmayı. Hadi bak.
Abone olmayı, ziline basmayı.
<laughs> Canım benim ya.
Bugün ne yapıyoruz İpek? İpek'le konuşuyoruz. Seni çok öpüyoruz İpek'cim.
Hadi görüşürüz.
Seni de ben de öpüyorum.
Biz de sizi çok öptük.
Zerah'cığım seni de çok öpüyorum.
Ben de öptüm Zehracığım.
Allah'a emanet olun.
Öpüyorum seni. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Siz de hoşça kalın.
Görüşürüz. Hoşçakalın. Evet, bir pizzacıya geldik arkadaşlar. Şimdi pizzacıda bizi sürprizler bekliyor. Bakalım neler olacak. İçeriği çok merak ediyorum. Bizi acaba çok korkunç bir yer bekleyecek mi? Tünele giriyoruz bakalım. Maviş maviş gözlerimle seni yeneceğim pizzacı. Ama kötü pizzacı bu arkadaşlar. Şimdi bakalım bizi nasıl türlü bir parkur bekliyor.
Oo, burası çok dikenli. Dikkat etmem lazım. Yukarıda neler düşüyor aşağıya. Bu arada canım dört tane kaldı arkadaşlar. Bir tanesinde yanmışım herhalde. Şimdi bunlardan şöyle kenarlardan zıplayarak geçmem gerekiyor ve geçtim. Şimdi pizzacı. Aa, ışıklar söndü. Işıklar söndü. Ne yapacağız şimdi? Ne yapacağız şimdi? Allah geliyor. Pizzacı geliyor arkadaşlar. Koşalım. Koş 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 koş. Geldi. Geliyor. Bizi yakalamaz umarım. Hoppa. Aşağı düştük. Evet arkadaşlar, kurtulduk şu an. Şimdi bu yeşil mikroplu bir sudan geçmeye çalışacağız. Umarım düşmeyiz. Çok uzun bir boru arkadaşlar bu ya. Nasıl geçeceğiz böyle? İnanmıyorum. İnşallah düşmem. Ve kurtuldum. Şimdi merdivenden çıkalım. Bakalım neler varmış tünelde. Oo, burası tuvalet. Hı, aa, pizzacı. Allah, aynada beni izliyor. Ne yapmam lazım? Örümcek ağına geldim. Cadılar Bayramı mı? Evet, Cadılar Bayramı'nda örümcekler var arkadaşlar. Şimdi devam ediyorum, devam ediyorum. Burayı nasıl geçeceğim? Aşağı, aa, aşağı düştüm. Örümcek ağına takıldım ve düştüm. Şimdi tünelin içinden gidiyoruz. Bakalım bizi neler bekliyor. Ay, burası dikenli. Hii, tuzak var arkadaşlar. Tuzak var. Evet, hemen hızlıca geçmem lazım. Yoksa yine kapanacak. Hop, geçtim. Şimdi sıra nerede? Bakalım. Oo, merdiven gibi çıkmaya çalışacağım buradan arkadaşlar. Hadi bakalım, çıkıyoruz. Hop hoppala. Düşmemem gerekiyor. Birazcık yavaşladım ben. Bakalım neler olacak. Evet, devam ediyorum. Devam ediyorum. Hadi ya, nerede kaldı bu merdivenin sonu? Borulu merdiven. Şimdi buradan çıktık. Evet. Devam ediyorum. Yine mi borular? E bu boruları nasıl geçeceğim arkadaşlar? Biriniz bana söylesin lütfen. Evet, buradan yukarı çıkıyoruz. Bakalım bizi neler bekliyor. Evet. Burası neresi? Kesinlikle pizzacı burada arkadaşlar. Işıklar söndü. Tam diyordum. Hemen kaçalım. Kimden kaçıyoruz? Bak, aa, pizzacı burada. Ya ben senden kurtulmuştum ya. Kötü pizzacı. Hemen kaçmam lazım tünelden arkadaşlar. Hop, kaçtım. Şimdi nereye geldik? Bakalım. Bu, ah, bu gene borular. Ay, aşağı düşüyordum. Dikkat etmem lazım arkadaşlar. Şimdi buradan hmm, dikkat edelim. Çok önemli burası. Çok önemli. Şu an susuyorum.
Evet. Hoppa. Aşağı düştüm. Aa, iskeletler. Yani Cadılar Bayramı mı yaptınız siz ya? Bu nedir böyle arkadaşlar? İskeletlere değmemem lazım. Bunu aldım, elinden aldım. Şimdi tekrar geri döneceğim. Size iyi günler iskeletorlar. Ben bu kapıyı açtım ve hoşçakalın. Çıktım buradan. Şimdi kapı da çok zor açıldı bu arada arkadaşlar. Şimdi asansöre biniyorum ve bakalım nereye gidiyorum. Tabii ki de üst kata çıkıyorum arkadaşlar. Çünkü alt kattan üste kadar çıkıp burayı bitirmem gerekiyor. Ama nasıl bitireceğim çok merak ediyorum arkadaşlar. Hep birlikte yapacağız diye düşünüyorum. Şimdi bakalım sırada neler var, neler bizi bekliyor. Evet. Çok iyi. Yandık yandık. Çok güzel bir sürprizlerin beklediğini birisi bana söylesin. Aa! Yani şimdi bunlar nedir böyle arkadaşlar? Kesin ezileceğim ben. Kesin kesin kesin. Ah neyse kurtuldum. Şimdi kitchen. Evet, mutfağa gidiyoruz arkadaşlar. Mutfağa bakar mısınız? Aa, bir şeyler düşüyor yukarıdan. Biri oradan bağırıyor. Hemen o yukarıya kadar borulardan çık. Aha dayandım. Tekrar buradan oynayacağım. Şimdi borulara çok dikkat etmem lazım. Hemen şöyle. Tabii bunlar yürüme bandı gibi arkadaşlar. Yine yanacağım sanki gibi geliyor, bir his geldi bana. Çünkü bu oyuncakları benim üstüme atıyorlar. Kesinlikle düşeceğim gibi bir his ve düştüm. Yine buradan devam ediyorum arkadaşlar. Çünkü burası gerçekten çok zor. Yine yürüme bandı gibi düşünün. Ve üstüme oyuncaklar geliyor. Kafası, eli, kolu. Bu ne arkadaşlar? Hemen buraya geçmem lazım. Bu sefer yanmamam lazım. Çünkü canım bitiyor arkadaşlar. Çok az canım kaldı. Sen ne yapıyorsun burada? Hey çocuk. Şimdi nereye geçiyorum? Bakalım. Aa, burası ne böyle? Hapsetmiş birini. Aşağıda da şey var. Ee, yanardağ gibi ateş lavları. Neyse. Hemen aşağıya ateş lavları bana gelmeyecek şekilde iniyorum. İnşallah yanmam. Hemen şuradan zıplamam lazım. Hoppa. İşte bu. Arkadaşlar yanardağın içine mi girdik? Ne yaptık? Üste çıkıyoruz diye altlara mı indik? Şuradan çok hızlıca bir geçmem lazım. Merdivene çıkalım. Çıkamadık. Tersten tabii ki de. Şimdi buradan da dikkat edelim. Lavlara değmeyelim. Ne kadar çok merdiven varmış burada arkadaşlar. Oo, aa, yandım. Yani burada yanmamak mümkün değil arkadaşlar. O yüzden gerçekten bu bölüm çok zor. Şimdi tekrardan deniyorum. Şöyle zıpladım. Evet, evet, evet ve geçtim. Oh be. Şimdi çıkışa gidiyorum arkadaşlar. Bakalım bizi burada neler bekliyor. Olamaz. Çıktım. Dışarıya çıktım arkadaşlar. Başka acaba e, kötüler var mıdır burada? Bakmak lazım.
Acaba ne var bakayım? Ormana giriyoruz arkadaşlar. Ormanda bizi bekleyen sürprizler var mı? Bakıyorum. Hayır, kimse yok. Süper ama içeri de giremiyorum pizzacı. Ne olacak burada acaba? Hemen ormanın içine gireyim o zaman. Kesinlikle bir oyunu bitirdim mi acaba ben arkadaşlar? Sevinip duruyorum ama. Aa, inanmıyorum. <gasps> Karanlık oldu. Kesinlikle yine o pizzacı peşimde ve evet dediğim tuttu. Kaçmalıyım, bu pizzacıdan kurtulmalıyım arkadaşlar. Birileri bana yardım etsin. Evet, az kaldı, az kaldı. Koşacağım, zıplayarak koşmam lazım arkadaşlar. Oyunu bitirmem lazım. Pizzacı beni yakalama ne olur. Ah, yakalandı. Şimdi burayı tekrar oynayacağız büyük bir ihtimal. Evet, şimdi pizzacıdan tekrar kaçmamız lazım arkadaşlar. Burada biraz dikkatli oynayalım. Ee, koşarak yakalandım, zıplayarak yakalandım. Ama şimdi peşimde. Hemen hızlıca hızlıca doğru yola gitmem lazım. Yanlış yola gittim büyük bir ihtimal ben. Şimdi ağaçların altından doğru yola doğru gidiyorum. Gidiyorum ve oyunu bitirdim arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Çok mutlu oldum. Sizlere iyi seyirler. Hoşçakalın arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.